Sonunda sözleşme imzalanacak iki artı bir yıllık.
Hiç belli olmaz. Oğuzhan'a teklif gelirse sezon sonu satılabilir derken. Belli olmaz ya.
Oğuzhan'a teklif gelirse.
Satılabilir.
Tabii her an her şey olabilir. Sezon sonu için söylenmiş.
Satılabilir.
Geçeceğiz bunlara. Döneceğiz tekrar.
Dönelim abi Galatasaray'a.
Biz Galatasaray'a dönelim.
Dön Galatasaray'a abi.
Sayın Levent Nasipoğlu'nun açıklamasına gidelim mi biz Sinan abi?
Gidelim.
Ee, Levent Bey'in açıklamalarını bir ekrana getirelim. Sonrasında da Sinan abinin aslanı gelecek ekrana.
Levent Bey, maçın hakemi için bir şey söylemek ister misiniz? Sizce nasıl maç yönetti? İki tane çok kritik pozisyon var. Yasin'in attığı gol ve Karabükspor lehine verilen bir penaltı. Onlar için bir şey söylemek ister misiniz? Bir de e, çok konuşulan bir konu var. Cüneyt Hoca Avrupa'da farklı, Türkiye'de farklı maç yönetiyor şeklinde. Buna katılıyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Cüneyt Hoca artık hiçbir takım futbolcuları ve yöneticileri güvenmiyor. Artık bu güveni Türkiye'de kaybetmiştir. Hakemlik yapma olanağı kalmamıştır. Ee, inanmadığı, görmediği bir pozisyonda lehimize olan bir faulü penaltı olarak değerlendirmiştir. Ve işin çok e, garibi, bütün tribündekiler böyle bir hareket yapacağını biliyordu. Yani sürpriz olmadı bizim için o penaltıyı vermesi. Bir devin çöküşü kendi kendini e, amip gibi yiyip bitiriyor. Bir devin çöküşü kendi kendini e, amip gibi yiyip bitiriyor. Maalesef.
Eşitledi mi yani?
Nasıl?
Eşitledi mi yani maçı?
Eşitleyecek bir şey yok. Elinden alınmış bir pozisyon değil. Son derece temiz bir pozisyon. Eşitlenecek beş bin kişilik Karabük seyircisinin baskısına bile dayanamayan uluslararası bir hakem.
Sayın Nazifoğlu, Podolski'nin durumu çok konuşuluyor. Bu hafta sanırım menajerle bir görüşme olacak. Ee, ne durumdadır Podolski'nin durumu? Yani gidecek mi kalacak?
Arkadaşlar bu, bu konuda konuşmak istemiyorum. Konuşuyorum konuşuyorum.
Podolski, Podolski'ye geldiğimizde verelim. Sevgili e, Onurcuğum rica edeceğim. E, biz şimdi Sinan abinin de istediği bir aslan görüntüsü vardı. O hazır olsun. E, devam edeceğiz ona ama diyor ki Sinan abi amip vardır biliyorsunuz.
Mesela Sosa da Sos.
Kendi kendisini yer.
Ben
Tek hücreli bir e, hayvandır. E, amip gibi kendi kendini yiyor diyor. E, bir devin çöküşüdür artık, maalesef üzülerek söylüyorum. Bir devin çöküşü diyor ve kimsenin güveni kalmadı diyor. Hiçbir kulübün Cüneyt Çakır'a güveni kalmadı diyor.
mesela Sosa'yı da alabilir Fenerbahçe. Bence Sosa mevzusu kapanmadı.
Bitmedi daha, evet.
Bence Sosa kapanmadı. Fenerbahçeliler buradan söyleyeyim, Fenerbahçelilere uğraşıyorlar. Yani Sosa'yla Fenerbahçe ciddi anlamda uğraşıyor.
Doğru.
Olabilir. Evet. Ee, alalım arkadaşlar. Galatasaray'ı e, nasıl parçaladı bakalım. Şimdi çok güzel gördün mü Aslan'ı bakıcısıyla beraber.
Gördüm, evet.
Yani Karabük'te Yasin'in golünden sonra golüne kadar aynı şekilde şöyle çok güzel bir ilişki içindeler Ertemciğim. Harika. Aslan ne güzel gördün mü? Sinirleri alınmış. Hiçbir şey yok. Dişleri falan tamamıyla çekmişler. Yumuşacık, çok güzel. Hiçbir şey yok. Harika. Ta ki Karabük'ün penaltısı atılana kadar. Karabük'ün penaltı atıldıktan sonra sonra bir hafif bir Aslan dikkat edersen böyle bir ayağını kapmaya çalışıyor orada bak. Şeyin, eğitmeninin. Ayağını kapmaya çalışıyor.
Şimdi siyahlı Cüneyt Çakır, öbürü de Galatasaray.
Evet, Cüneyt Çakır bak bak burada bak hafif hafif böyle bir yokluyor şimdi onu. Diyor ki falan filan diyor. Bak diyor. Biraz diyor senin diyor oynuyor diyor. Biraz diyor oynuyorsun diyor. Sağın solun oynuyordu, dikkat et diyor. Çok güzel sarılıyorlar. Çok güzel gidiyorlar. Şimdi Yasin Masin çok güzel ilişki içindeler, görmedin mi? Karabük'te. Aslan'la değil mi? Bakın işte çok güzel Yasin'e soruyor falan filan.
Doğru.
Ondan sonra sonra bir bakıyorsun ki bir bakıyorsun ki bu aslan bakıcısı, yani yıllarca çünkü Galatasaray Aslan'la beraber çok iyi ilişkiler içindeydi.
Yok.
Aslan Galatasaray'ı çok fazla bir kere ısırdı. Aslan bir kere ısırdı. Kim ısırdı? Ali Aydın ısırdı. Değil mi?
Evet.
Ali Aydın'ı. Bakın iyi dinleyin. Bak ne alaka diyorsunuz? Nereden ne dersiniz? Nereden nereye geleceğini söylüyorum. Ben belgeselli, bizde farklılığımız bu. Beyaz futbolun farklı. Ne yaptı?
Bravo size.
Ali Aydın'ı yıllar evvel Ali Aydın'ı ısırdı. Ne yaptı? O gördüğün aslan, o beyefendi aslan, bu güzel, sevecen aslan. Kimdi o beyefendi aslan o zamanlar? Rahmetli Özhan Canaydın. Beyefendi değil midir?
Tabii. Allah rahmet eylesin.
En beyefendi, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Özhan Canaydın başkan, şu gördü aynı böyle aslan gibi müthiş, centilmen, beyefendi, terbiyeli böyle bir insandı. Yani babamızı çok severdik rahmetliyi. Ne yaptı? Ali Aydın dedi düdüğünü asacak dedi Ertem. Ali Aydın düdüğü astı. Astırdılar. Ve bundan sonra bundan sonra aslan bu gördüğünüz sahne var ya, kal böyle durdur, dondur bu sahneyi, durdurabiliyor musun?
Durdurur. Durdur.
Durdur. İşte bundan sonra aslan böyle olacak. Maalesef Cüneyt Çakır'ı ısıracak. Cüneyt Çakır'ın işi zor Ertem. Cüneyt Çakır'ın işi zor Ertem. Cüneyt Çakır bugün Levent Nazifoğlu'nun söylediklerini iyi dinleyin. Kimsenin inancı kalmadı. Hiçbir. Hangi maça verirsin sen Cüneyt Çakır'ı? Kim isteyecek Cüneyt Çakır'ı?
Şu anda hiçbir maça vermem ben.
Hangi derbiye verirsin?
Çok sevmeme rağmen, çok çok sevmeme rağmen vermem.
Ya biz de seviyoruz. Ayrı, babasını da seviyoruz.
Vermem.
Hepsini seviyoruz.
Vermem.
Bana ne abi? Sevmek ayrı bir şey Ertem.
Vermem.
Er, bak ben sana söylüyorum. Bugüne kadar Cüneyt Çakır'ı sen Şu hakem yani diyebileceğin ilk tapelerde var Aziz Bey'in. O zaman ne dedi? Cüneyt Çakır'ı verin dedi yani. Güvenilir anladın mı? Şey, e, yani iyi hakem, iyi yönetiyor ama hayır. Cüneyt Çakır da artık melekelerini yitirdi. Cüneyt Çakır kendinde değil. Vücuduna bakın. Beyni ayrı gidiyor. Bakın kafa ayrı, beyin ayrı, her şey aynı. Vücut ayrı gidiyor. Cüneyt Çakır kendinde değil. Yüzüne bakın. Çünkü arkadaş bu kadar maç yönet, in, bin, uçak, git, gel, kafası karıştı. Cüneyt Çakır da abondene oldu. Maalesef benim fikrim Cüneyt Çakır eğer Türk futbolu kazanmak istiyorsa uzun bir süre dinlendiririm. Belki sezon sonuna kadar ama Galatasaray Cüneyt Çakır'ın peşini bırakmaz. Bu Galatasaray, bu aslan Ertem, yıllar evvelki beyefendi aslan, bugünkü beyefendi aslan gibi Cüneyt Çakır'ın düdüğünü astırana kadar. Çünkü bugün Galatasaray'ın Cüneyt Çakır kaderiyle oynamıştır.
Evet.
Cüneyt Çakır'ın bugün, Cüneyt Çakır bugün, Cüneyt Çakır bugün Galatasaray'ın Galatasaray'ın hayallerini çalmıştır Ertem. Hayallerini çalmıştır. Bak beraberlik bırak. Verme abi sen. Çünkü niye biliyor musun? Bu penaltı yani acaba penaltı mı diyeceğin de bir şey de yok. Ya biraz daha şaibeli hani grili flulu falan dersin eyvallah ama bunda gözünün önünde dersin ki görmedim. Yan verdi, çizgi verdi dersin. Hayır, senin gözünün önünde üç metrekarede, üç metre önünde sen buna penaltı çalıyorsan maalesef senin hakemliğin artık bu aslanın pençelerinin elinde. Ben sana söyleyeyim. Anlatabildim mi?
Evet.
Katılıyor musun?
Katılıyorum yüzde yüz.
Ali Aydın'a Ali Aydın'a düdüğü kim astırdı?
Yüzde yüz. Olimpiyat stadındaki Beşiktaş Galatasaray maçından sonra.
Ben menajerdim, ben menajerdim, ben menajerdim. O gün de Ali Aydın'ın yüzlerini gözünü gördüm, kendine değildi. O Ali Aydın da o gün kendini kaybetmişti. Dünya beyefendisi bir insan. Maç devre arası. Hoca dedim, pozisyon dedim, böyle böyle dedim, penaltı offside. Ne dedi falan böyle. Tuhaftı hareketleri. Bugün de Cüneyt Çakır aynı biliyor musun Ertem?
Türk futbolunun hakemleri bugün ne durumda biliyor musun Sinan abi? Hani başı kesilmiş tavuklar vardır ya, nereye gideceğini bilmezler böyle.
Göbek atıyorlar, göbek göbek. Şu an göbek atıyorlar, göbek göbek.
Dönerler böyle kümesin etrafında.
Şu an göbek atıyor. Cüneyt Çakır, Çakır'ın dışında birkaç tane belki samimi arkadaşın dışındaki bütün hakemler oh diyorlardır.
Hakemlerin hiçbir samimi arkadaşı yok bence.
Çünkü Cüneyt Çakır'ı sevmiyorlar Ertem.
Sevmiyorlar, kıskanıyorlar çünkü bazıları.
Bilemiyorum. Kıskanmıyor. Niye, niye kıskanacaksın? İyi yönetirsen kıskanırsın.
Kıskanırlar ya, birbirlerini kıskanan vardır.
Bir dakika. Ayrı bir şey. İyi yönetersen, başarılıysan kıskanırsın. İyi yönetmiyor. Cüneyt Çakır, aldığım bilgiler var. Cüneyt Çakır buraya nasıl geldi kardeşim diyorlar.
Cüneyt Çakır nasıl geldi diyorlar buraya. Evet. Acı ve gerçek. Cüneyt Çakır'ı şu an hakem arkadaşları çifte telliyle oh diyorlar biliyor musun? Maalesef. Maalesef şu an bu durumdayız Ertem. Bunlar net. Ben boşa konuşmam. Cüneyt Çakır maalesef hakem camiasında da çok fazla takdir görmüyor. Onun için Cüneyt Çakır'ı dinlendirmek lazım. Cüneyt Çakır'ı dinlendirmek lazım.
Nasıl dinlenecek?
Dinlendireceksin.
Ben de aynı e, çok benzerini yazdım yarın Fotomaç gazetesinde, yarınki köşemde.
Fotomaçta evet, evet.
E, resimdeki gözyaşları başlık. Resimdeki gözyaşları. Yarın Fotomaç'ta okuyabilirsiniz.
Ertem, Cüneyt Çakır'a, sen şimdi Cüneyt Çakır'a hangi maçı verirsin?
Ben vermem şu anda.
Levent Nazifoğlu'nu bir daha verin arkadaşlar.
Verelim o baş tarafını bir daha verelim.
Bir daha verin.
Podolski'ye kadar olan bölümü bir daha verelim.
Levent Nazifoğlu'nu ver, komple ver abi. Verin abi, dinleyelim Levent Nazifoğlu'nu.
Levent Bey, maçın hakemi için bir şey söylemek ister misiniz? Sizce nasıl maç yönetti? İki tane çok kritik pozisyon var. Yasin'in attığı gol ve Karabükspor lehine verilen bir penaltı. Onlar için bir şey söylemek ister misiniz? Bir de e, çok konuşulan bir konu var. Cüneyt Hoca Avrupa'da farklı, Türkiye'de farklı maç yönetiyor şeklinde. Buna katılıyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Cüneyt Hoca artık hiçbir takım futbolcuları ve yöneticileri güvenmiyor. Artık bu güveni Türkiye'de kaybetmiştir. Hakemlik yapma olanağı kalmamıştır.
Bitti. Söyleyecek bir şey yok Ertem. Galatasaray'ın en yetkilisi, futbolun patronu bunu söylüyor. Yani bunu biz aylardır daha önceden de söyledik. Uyarılarımızı da yaptık burada. Uyarılarımızı da yaptık. Maalesef Cüneyt Çakır kötü maç yönetiyor. Bak Cüneyt Çakır hiç kusura bakmasın. İyi niyetli maç yönetmiyor Ertem.
Evet.
Bak iyi niyetli yönetmiyor.
E, iyi niyetli yönetmiyor diyorsunuz.
İyi niyet değil abi. Yani bu penaltıyı vermek iyi değil.
Hata değil mi bu Sinan abi?
Ertem bu penaltıyı vermek idaredir. Telafidir. Orada ben diyor aman diyor Yasin'i telafi ediyorum diyor. Orada bir hata yaptım diyor. Yok böyle bir şey. Hatayı hatayla örtemezsin. Hatayı hatayla.
Ki bence gol doğru bir karar verdi ama kafa orada kaldı. Sonra gitti dedi ki tribünlerden, tribünler Yasin'e hırsız diye bağırınca ha dedi, demek ki Yasin beni kandırdı.
Aynen öyle. Çünkü kendinde değil. Aynen. Türbünlerden etkileme. Şimdi ne oldu biliyor musun? Telefon geldi.
Penaltı vereyim dedi, bitti.
Türbünlere telefon geldi diyorlar, tamam mı? Türbünlerden taraftara telefon. Ya bu penaltı işte yüzde yüz el var, yüzde el var. O şimdi maçın içinde koşarken böyle yapıyor. Ulan ben ne yaptım, ben ne yaptım? Aman telafi edeyim hemen. Hemen işi anladın mı kompanse edeyim, düzelteyim dedi.
Evet.
Oradan sen kalkıp bunu verirsen Ertemciğim buna ben iyi niyet demem. Kusura bakmasın.
Fotoğraf verin arkadaşlar.
Ben buna iyi niyet demem. Kusura bakmasın. Bak ne nokta Galatasaray kötü, Riekerink kötü, hoca kötü, Dursun Başkan kötü, her şey kötü. O ayrı abi, o Galatasaray'ın kendi işi. Ama sen Galatasaray'ı,
Siz global bakıyorsunuz.
sen Galatasaray'ın böyle bir penaltıyla önemli bir deplasmanda Galatasaray bir sıfır galipken bir bir, bak o maçın bir sıfır devam etmesi farklı bir şey, bir bir olması farklı bir şey.
Ve iyi oynarken, iyi oynarken.
Bak bir sıfır galip olmak farklı bir şeydir.
Bir bir farklı bir şeydir.
Evet.
Rakibi güçlendiriyorsun. Onun için burada hiç kusura bakmasın. Hiç kusura Cüneyt Çakır, hiç kusura bakmasın. Bu Galatasaray, bu Cüneyt Çakır'ın bir yerini koparır. Ben sana söyleyeyim. Bu aslan, demin o filmdeki aslan var ya, videodaki aslan. O videodaki aslan, videodaki aslan Cüneyt Çakır'ı ısırır. Daha önce rahmetli Özhan Canaydın'ın yaptığı gibi bugün de yarından tezi yok. Dursun Özbek ve ekibi Futbol Federasyonu'na pazartesi günü gidecekler. Aç çalacaklar kapıyı. Başkan ne oluyor? Başkan ne oluyor diyecekler. Başkan ne oluyor diyecekler. Cüneyt Çakır uzun bir süre ne yapsın, ben sana bir şey söyleyeyim mi Ertemciğim?
Ne yapsın Sinan abi?
Hani o yılbaşında O Ses Türkiye'de Acun'un programında şarkı söyledi ya. Bak çok beğendim biliyor musun? Bence uzun bir süre onu devam edebilir biliyor musun? İnanmıyorum, moral olarak da yerine gelebilir. Çok sempatikti. Öyle kalsın. Var mı?
Var.
Versene, öyle kalsın. Gözümüzde öyle kalsın bizim.
Verelim mi bir?
Ben Cüneyt Çakır'ı öyle göreyim biliyor musun? Bak Cüneyt Çakır'ı öyle görmek istiyorum.
Sinan abi bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Aynı şeyi yazdım yarın foto maça.
Ben Cüneyt Çakır'ı öyle görmek istiyorum. O Ses Türkiye'deki Cüneyt Çakır'ı görmek istiyorum.
Bir bakalım.
Görelim, ver abi. Al bizi de. Ver abi.
Daha mı sempatik diyorsun yani?
O abi adamların canını almışsın, hayatlarını söndürmüşsün. Yani şu an Karabük'ten gelirken adamlar cehennem azabı çekiyorlar yolda. Taraftar kan ağlıyor. Ölmüş, şampiyonluk yarışı bitti mi, gitti mi, bittik mi, ne olduk? Yani Rikerik hocalığı mı bitecek, ne olacak, ne edecek? Ya sen kalkıyorsun, böyle bir karar veriyorsun, ondan sonra diyorsun ki haftaya yine maç alayım. Yok öyle bir şey. Haftaya adama falan maç vermezler. Haftaya adama falan bu Galatasaray maç verdirmez. Ver.
Şarkıyı verelim. Eskiden bir daha maç yönet diye tribünler tempo tutarken şimdi bir daha şarkı söyle diye tempo tutuluyor.
Biz de yorumculuğu beceremezsek böyle şarkı söyleyeyim ama benim sesim kötü Ertem.
Allah korusun öyle bir şey yok.
Ben böyle değilim. Çok kabiliyetli. Ben Cüneyt Çakır'ı böyle hatırlamak istiyorum. Bugün o penaltı noktasını gösterirken değil. Sadece Galatasaray yapıldı veya falan değil. Bugün Beşiktaş da olabilirdi. Benim için fark etmez. Beşiktaş'a da olsaydı aynı konuşacaktım. Aynı. Bundan daha ağır, daha ağır derken bundan daha sert olmaz. Fener Galatasaray değil. Burada Türk futboluyla alakalı bir şey var. Eğer bu bu tavanın içindeki balıklarsak biz, eğer bu tavanın içindeki balıklarda çürükler varsa, çürükler varsa bunları kenara atmamız lazım. Bu Türk futbolu hepimizin futbolu arkadaşlar. Galatasaray, Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin de kaç haftadır canı yanıyor. Belki birkaç hafta sonra Beşiktaş'ta olacak.
Trabzonspor keza başından beri.
Trabzon zaten Trabzon zaten doğranıyor. Trabzon kesinlikle doğranıyor. O ayrı. Trabzon'a operasyon var. O ayrı bir şey. Trabzon'a yapıldı. O bitti. O ayrı. Trabzon'a yapılan ayrı. Ama Bu Fenerbahçe Galatasaray mevzusu değil Ertem. Bu Türk futbolunun Türk futbolunun sorunu. Bu Türk futbolunda hakemlerimiz en kötü. Bak ben sana söyleyeyim mi en kötüleri? En kötü sana söyleyeyim mi? En kötü kim? Bir, hakemler. İki, futbolcular. Bak futbol takımlarımız kötü. Futbol çok kötü bu sene. Üç, yorumcu. En masum kim biliyor musun? Yazılı emekçi medya. En masum yazılı emekçi medya.
Görsel.
O var ya, garibanlar var ya, bizim genç kardeşlerimiz var ya. En masum onlar, antrenman takip edenler var ya, haberi yaratanlar. En masum onlar bak. Bir, Türk futbolunun en kötü. Türk futbolunun, Türk futbolu eğer bir yere gidemiyorsa, eğer gidemiyor değil yani, Türk futbolunda eğer futbol kötüyse, bu kadar rezalet bir futbol varsa birinci baş sebebi hakemler.
Onların içerisinde de çürükler var.
Düzeltilmesi için hiçbir şey yapılmıyor. Senden rica ediyorum, Cüneyt Çakır'ı çok sevdim. Böyle görmek istiyorum.
Bir daha bir şarkı.
Bir daha ver. Çok sevdim Cüneyt Çakır'ı.
Hemen verelim.
Vallahi Cüneyt Çakır çok sevimli çocuk.
Hemen verelim. Alttan da müziği verelim.
Ya, yarından tezi yok. Sevgili Cüneyt Çakır, sana bir abi amca tavsiyesi. Uzun bir süre ben dinlenmek istiyorum de. Ben dinlenmek istiyorum de. Hiç kimse isteyerek hata yapmaz. Ama sen maalesef bazı yeteneklerini kaybetmişsindir. Ya normal. Yani fazla antrenman derler ya, sürantene der futbolcuyu. Sen de fazla maç yönete yönete dağılmışsın. Biz gariban bir hakemle ilgili bu kadar yorum yapmayız. Çünkü deriz ki gariban derken yani tecrübesiz, genç yapmayız.
Beni alıp seyirciyi verir misiniz oraya?
Çünkü deriz ki ya genç, acemi ama sen dünyanın beşinci. Ama hep hata yapıyorsun. Hep hata yaptığın için mecburen kusura bakma. Bak statlarımızın halleri. Ne doğru düzgün seyirci gidiyor. Ne bir şey yapıyor. Baş sorumlusu hakemler. Hakemler, hakemler. Futbolcular kötü. Olabilir abi. Ama siz doğru yönetin. Doğru yönetin. Doğru yönetin arkadaşlar. Bir anket rica ediyorum. Türk halkına buradan söylüyorum. Cüneyt Çakır. Hakemlik mi yapsın, şarkı mı söylesin?
Gecenin sonuna kadar tutacaksın Erto bunu.
Bağlanalım hemen. Tamam, yazdım ben anketi, şu anda yaptım.
Fenerbahçe her an Sosa'yı açıklayabilir.
Sinan Engin soruyor. Cüneyt Çakır sizce hangisini yapsın? Şarkı söylesin, hakemlik yapsın.
Fenerbahçe her an Sosa'yı açıklayabilir.
Son dakika Fenerbahçe her an Sosa'yı açıklayabilir ama son dakika söyledim Sinan abi.
Şu an değil, bugün değil ya, bugün değil. Her an. Sonunda her an açıklayabilir de yani.
Galatasaray şu anda Sinan abi e, Sakarya tarafında.
Ama sen Sosa'yı es geçtin ya.
Yok yok hayır, şu anda son dakika, bu da görüntü son dakika.
Bir şey olmaz, gelirler ya.
Sosa'yı vereceğim yine. Galatasaray takım otobüsü geldi. Şu anda sıcağı sıcağına görüntüler sevgili seyirciler. Sezgin söz sende, Sezgin gelmez. Sinan abinin dediğinde son dakika verelim.
Yaklaşık iki saatlik Yaklaşık iki saatlik bir yolculuktan sonra Galatasaray şu anda Sakarya'da bir dinlenme tesislerinde. Sanıyorum kısa bir mola verilecek çünkü inmeyen futbolcular da var otobüsten. iki saatlik süren bir yolculuk. Buradan da daha yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen kilometrelik bir yol var İstanbul'a, Florya'ya, tesislere varmak için. Evet, futbolcular teker teker otobüsten iniyorlar. Ahmet Çalık'ı gördük. Eray indi, Sinan indi. Sinan'a hemen yaklaşın. Sinan, canlı yayındayız. Sadece şunu soracağım. Hakemin e, sana sorduğu bir şey var Cüneyt Çakır. Ne konuştunuz orada? Bir şey bir şey söylemedi. Bir şey söylemedi Sinan. E, e, ya, Yasin Yasin bir şey söylemedi.
Yasin.
E, Riekerink Riekerink otobüste. Yasin, düzeltiyorum Yasin. E, Riekerink otobüste inmiyor şu anda. Futbolcular sanıyorum inmeyecekler. Otobüste bekliyorlar. Josue şu anda indi. Evet, e, kısa bir mola olacak. Çünkü e, yemek almışlardı yanlarına, yiyeceklerini almışlardı. E, bir ihtiyaç molası gibi görebiliriz. Semih e, dönüyor geriye.
Şimdi Sinan abi, şey Sezgin abi nasılsın de.
E, Riekerink e, şu anda indi.
How are you de, sor bir şeyler.
İzliyoruz hepsini. Hoca e, çok e, neşesiz hoca. E, futbolcularla da konuşulmamasını istedi otobüste.
Mert nasıl, düzelmiş mi? Mert'e sor. Mert düzelmiş mi? Hastaydı. Mert düzelmiş mi? Hastaydı. Sadece hastalığıyla ilgili bilgi versin.
Mert, bir saniye. Ertem Şener nasılsın diye soruyor. Selam söylüyor. E, el kaldırdı. İyi olduğunu söylüyor. E,
Eren Derdiyok geldi sağ tarafında.
futbolcular Eren e, bugün seksen ikinci dakikada oyuna girdi. Aslında Evet, e, onunla ilgili de e, gerek Galatasaray taraftarlarından gerekse basın mensuplarından e, çok tepki geldi bugün. E, neden e, geç aldın, hata mı yaptın şeklinde Riekerink'e, ama Riekerink hayır dedi, hata yapmadım dedi. O dakikada almam gerekiyordu, o dakikada aldım dedi Eren'i oyuna. E, bir hata yapmadığını söyledi burada ama e, sadece Podolski ile seksen üç dakika oynamak zorunda kaldı Galatasaray karşılaşmada. Evet, e, yavaş yavaş e, geri dönüşlerde olmaya başladı.
Levent Bey yok mu Levent Nazifoğlu? E, Levent, Levent Bey yok mu sevgili Sezgin abi?
Sakarya'da e, aslında e, konuşacaktık e, ama e, otobüsten inmedi. Levent Bey, alabilir miyim yayına?
Canlı yayında aşağı çağırıyor.
Vallahi şu anda söyledim kendisini, iniyor, iniyor, isteğimizi kırmayacak, iniyor.
İniyor sağ olsun. Levent abiye teşekkür ederiz sağ olsun.
Şu anda o da e, Foto, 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 fotoğraf çektiriyor. Evet, iniyor.
Sezgin abi, Sinan abi diyor ki
Levent Bey, canlı yayındayız. Çok teşekkür ediyorum. Ertem Şener'in, e, Sinan Engin'in çok teşekkürü var.
Sinan abi diyor ki şarkı söylesin Cüneyt, Cüneyt Çakır artık diyor.
E, Sinan Engin'in bir sorusu var. Önce oradan başlayayım.
Soru değil. Cüneyt, e, Cüneyt Çakır şarkı söylesin artık diyor.
E, Sinan Engin'in bugünle ilgili çok... Ertem Şener, ben sosyal medyadan Sinan Engin'i takip ettim. Ee, rahmetli Özhan Canaydın'ın Ali Aydın'a e, düdük astırdığını biliyoruz. Galatasaray bu işin peşini bırakmaz dedi Sinan Engin. Onları takip ettim. Sinan Engin artık diyor şarkı söylesin diyor Cüneyt, Engin, e, Cüneyt Çakır.
Evet, evet.
Siz ne, ne söylersiniz?
Şimdi e, Cüneyt Çakır gerçekten gelmiş geçmiş en başarılı hakemlerimizden biri. Yani onu öyle hatırlayalım biz. Yani e, kendini şey yapmasın, ezdirmesin artık. Gerçekten yani düdüğünü bıraksın. Yani bizim kendisinden isteğimiz o. Çünkü o düdüğünü bırakması düdük onu bırakacak bu gidişle.
Efendim bugün bir amip benzetmesi yaptınız. O sanıyorum Ee, çok konuşuldu, yanlış mı anlaşıldı? Çünkü basın mensupları da size e, oldukça sordular.
Hayır, yani,
Hani siz bu kelimeyi mi kullandınız diye.
evet. Yani amip, amip biliyorsunuz kendi kendini yok eden tek hücreli bir canlı.
Siz bu kelimeyi kullandınız.
Yani o manada yani kendi kendini yok ediyor verdiği kararlarla.
Evet.
Yani tamamen sinirleri bozuk, kendine olan güvenini tamamen kaybetmiş vaziyette Cüneyt Hoca. Yani ben gerçekten üzülüyorum kendisine.
Peki nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Yani Avrupa'da çok iyi maç yöneten bir hakem. Türkiye'de bunlar yaşanıyor. Ee, Rize Spor, Osmanlı Spor maçında çok büyük bir hata yaptı en son. Bugün yaptığı hata ortada ki, bilmiyorum takip ettiniz mi? Karabük Başkanı'nın, Karabük Teknik Direktörü'nün penaltıyla ilgili yorumları var. Penaltı değildi şeklinde.
Yani herkes gördü zaten. Biz de söyleyeceklerimizi söyledik. Yani müsaade ederseniz e, çocuklar da bekliyor. Ben gideyim ama yani her şey ortada.
Bulunacaklar mı? Şikayette bulunacaklar mı?
E, maalesef hakemlerimiz burada e, Kendi kararlarını kendileri vermiyor. Büyük bir baskı altında hissediyorlar. Cüneyt Hoca bile bu beş bin kişiden eğer korkup bu penaltıyı veriyorsa, ben görmemiş dediğim ama baktım şimdi e, şeyde, yani onlardan biri onlardan e,
Görüyor değil mi?
Bütün suç, bütün suç sadece Cüneyt Çakır'da mı?
görmüş yani. Görmüş, tamamen korkusundan vermiş.
Bir girişiminiz olacak mı efendim? Bir şikayetiniz olacak mı?
E, olacak tabii, olacak tabii, olacak.
Türkiye Futbol Federasyonu'na.
Evet.
Bütün suçu hocada mı buluyorsunuz?
E tabii yani bir sıfır galibiz. Maçı almış götürüyoruz. E, e, Karabük'ün atağı bile yok. Bir tane şansa bir atak yaptılar. O gol oldu, ikinci gol oldu. Penaltıyı olmasa biz o maçı öyle bitireceğiz yani.
Peki şunu da sormak istiyorum.
Bir konuşma yaptı mı Levent Bey?
Son sorum olsun.
Çocuklar bekliyor.
Levent Bey, son sorum olsun.
Çocuklar bekliyor.
Geçen hafta, geçen hafta Aziz Bey'in bir açıklaması vardı hakemlerle ilgili.
Tamam. Ben gidiyorum.
Evet.
Galatasaray taraftarlarını da e, görüyoruz. Onların tezahüratı var futbolculara, desteği var. Onlar da maçtan geliyorlar, Karabük'ten geliyorlar Ertem Şener. E, onlar da destek veriyorlar takıma mağlubiyete rağmen. E, onların tezahüratıyla takımda şu anda e, Mehmet İzmirlioğlu'ndan ben rica ediyorum. Otobüse bindiler, takım otobüsüne bindiler. Rikerik'i görüyorsunuz. Levent Nazif, Ayhan Hoca arkada. Cüneyt Hoca'ya e, tepkiler var. Birazdan e, otobüs, takım otobüsü birazdan hareket edecek buradan. İnen futbolcular var. E, onlar bekleniliyor. Onlar da alındıktan sonra otobüs buradan yola çıkacak. Yaklaşık iki saatlik daha bir yol var. E, yaklaşık iki civarında o, otobüsün Florya'ya varması bekleniyor Ertem Şener.
Sezgin Gelmez. Bu görüntü kalsın. Teşekkür ediyorum. Bu görüntü kalsın.
Şu anda tamam işareti. Tamam.
Bu görüntü kalsın. Ben sana çok teşekkür ediyorum Sezgin Gelmez. Ee, özellikle Sayın Levent Nazifoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Ee, otobüsten inmesi e, gerçekten hani çok çok hani bizi çok mahcup etti sağ olsun.
Çok ama enteresan bir laf söyledi.
Çok enteresan e, bir ifade kullandı. O düdüğü bırakmazsa düdük onu bırakacak dedi.
Düdük ona bırak. Ama dedim ne dedi? Şikayet var dedim ben. Galatasaray bunun peşini, Ertemciğim Galatasaray bunun peşini bırakmaz.
Var. Şikayet olacak.
Galatasaray bu işin peşini bırakmaz. Ben sana söyleyeyim.
Doğru.
Yani bu kadar bu kadar yani bardağı bak bu Fenerbahçe'nin de başına gelseydi mesela Galatasaray'ın da başına gel, Beşiktaş'ın da başına gelmiş olsaydı şu anda şu anda çünkü artık Cüneyt Çakır kredilerini doldurdu, limiti doldurdu. Doldu, limit doldu Cüneyt Çakır'da. Yani Cüneyt Çakır'ın hani hatasız hiçbir bir tane maça yani dahil olmadığı hiçbir maç yok.
Doldu.
Hiç maç yok. Hep bir şey var.
Tweet, e, tweet geçelim.
Hep var Ertem. Bir sürü sayabilirim ben Cüneyt Çakır'la ilgili. Kitap yazarım yani Cüneyt Çakır'ın hatalarıyla ilgili kitap yazabilirim. Onun için Cüneyt Çakır'ın verdim bir şeyi.
Ben yaptım, anketi yaptım Sinan abi.
Nedir anket? Kaç tane oy gelmiş ankete? Bir bakalım.
Ee, kullanılan oy sayısı şu anda yirmi bir Ocak iki bin on yedi yirmi üç elli üç itibariyle başlayan ankette Sinan Engin sordu. Cüneyt Çakır sizce hangisini yapsın? Beyaz Futbol izlemek etiketiyle Ertem Şener'in Twitter adresinde, tweet adresinde Ertem Şener şarkı söylesin yüzde elli altı, hakemlik yapsın yüzde kırk dört. dokuz yüz on sekiz oy.
Oo. Helal olsun.
dokuz yüz on sekiz oy. Sinan Engin soruyor. Cüneyt Çakır sizce hangisini yapsın? Beyaz Futbol izlemek etiketiyle yüzde elli altı şarkı söylesin, yüzde kırk dört hakemlik yapsın dedik. Reklama gittik, çok açtık.
Bitmeden hadi şey yap ya. Güzel bir Galatasaray'la bugün Tevfik Fikret salonuyla kapatalım.
Tamam.
Bizim çocukların şeyle.
Tamam. Geçelim. Hemen bir verelim Tevfik Fikret salonunda.
Güzel bir Galatasaray hiç olmazsa Galatasaraylılara moral olsun.
Bir gelsin bakalım. O görüntüleri bir verelim ekrana.
Hadi onun açı.
Oradan da reklama geçelim.
Hayırlı olsun başkanım. Bir Galatasaraylı kaptın bakalım.